Habibi Neccar Camii, İskenderun Katedrali ve Antakya Musevi Havrası. Asrın felaketi üç semavi dine ev sahipliği yapan Hatay'ın simge yapılarını da yıktı. Hataylılar hiçbir ayrım gözetilmeden ibadethanelerin restore edilmesini bekliyor.
Üç semavi dinin barış ve kardeşlik içinde yaşadığı Hatay, asrın felaketi kentteki tarihi ibadethanelere de zarar verdi. Hataylılar hem tarihi hem de dini öneme sahip eserlerin restore edilerek eski günlerine dönmesini bekliyor.
Biz e, memleketimizi terk etmek istemiyoruz işin açıkçası. Tekrar ayağa kaldırmak istiyoruz. Neden derseniz e, Sunnisiyle, Alevisiyle, Hristiyanıyla, Yahudisiyle biz bir arada yaşadık.
Depremde Hatay'ın simgesi Habibi Neccar Camii'nde büyük hasar oluştu.
Hatay'ın Antakya sınırları içerisinde yer alan ve Anadolu'nun ilk camisi olma özelliğini taşıyan Habibi Neccar Camii asrın felaketine dayanamayarak ağır hasar gördü.
on dört asırlık caminin restorasyonu Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılacak.
İnşası on üç yılda tamamlanan ve ibadete açık olan İskenderun Katedrali altı Şubat depreminde büyük yıkıma uğradı.
yüz elli iki yıldır ibadethane olan İskenderun Katedrali'nin de depremde duvarları yıkıldı, ikonalar devrildi. Yerli ve yabancı turistlerin ziyaret ettiği yapı kullanılamaz hale geldi.
Gözümüzü hep bu kilisede açtık, bu katedralde büyüdük. Hatay zaten dünyadaki üç şehirden biri. Tüm semavi dinlerin bir arada çok uzun bir süredir bir arada yaşadığı ve hiçbir ayrım gözetmediği.
Bir diğer önemli nokta ise Antakya Musevi Havrası. Depremde duvarı yıkılan havrada hasar gören ibadethanelerden. Restorasyon çalışmaları Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından koordine ediliyor.